Ak Anahtar'dan herkese iyi günler. Bugün 2018 model Hyundai i30 için yedek anahtar yaptık. Keyless anahtar sistemli start stop sistemi var bu araçlarda. Anahtarları bulması oldukça zor bir model. Müşterimiz de 2 ay önce görüşmüştük. Yaklaşık 200 kilometrelik bir mesafeden geldi bize. Bulunduğu ilde anahtarı yaptıramamış, bulamamış. Bize geldi. Anahtarımızı yaptık, kodlamamızı bitirdik. Şimdi müşterimize teslim edeceğiz. Orijinal anahtardır. Yapmış olduğumuz anahtarda gördüğünüz gibi bu müşterimizin kendi anahtarı. Bu da bizim yapmış olduğumuz yine orijinal anahtar. Şöyle kumandamızı test edelim. Kapatması, açması gayet güzel çalışıyor. Araca da start verelim. Aracımız da çalıştı. Bütün özellikler orijinal olduğu için birebir aynıdır. Kaskoda, sigortada herhangi bir sorun yaratmaz. Aynı zamanda bu araçta müşterimiz anahtarını ikinci el aldığı için eskisinin silinmesini istedi. Buna çok önem verdi. Verilmeyen anahtarı aracın hafızasından sildik. Şu anda sadece bu iki anahtar araçta kayıtlı. Başka hiçbir anahtar kayıtlı değil. Gelse de artık eski anahtarı aracı çalıştıramaz. İş yerimiz İstanbul Bahçelievler'de, E5'e yakın konumdayız. Sizin de Hyundai i30 anahtarına ihtiyacınız varsa ekranda görülen telefon numarasından bize ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda bu araçlarda İstanbul genelinde anahtarlarınızın tamamını kaybetmiş olsanız da sıfırdan gelip anahtar yapabiliyoruz. Tabi ruhsat sahibi olmanız şartıyla. Herkese iyi günler.